Şükür, görülen herhangi bir iyiliğe karşı gösterilen memnuniyet ve minnettarlık manalarına gelen şükür, ıstılahta insana bahşedilen duygu, düşünce, âzâ ve cevârihi yaratılış gayeleri istikametinde kullanmaya denir ki, kalple, lisanla îfâ edilebileceği gibi bütün uzuvlarla da yerine getirilebilir. Lisanla şükür, vehmi bütün güç, kuvvet ve ihsan kaynaklarını nefyederek, her türlü lütuf ve nimetlerin Allah'tan geldiğini kabul ve itirafla gerçekleşir. Evet, bütün iyilikleri, güzellikleri kısmet eden ve mebdeden müntehaya sebeplerini hazırlayan O olduğu gibi, vakti münasibinde gönderen de yine O'dur. Takdir ve taksim eden, vakti gelince yaratıp semavi sofralar halinde önümüze seren O olduğu için, neticede minnet ve şükran da O'nun hakkıdır. Onu görmezlikten gelerek sebeplere takılmak, hatta onlara serfuru edip minnettarlıkta bulunmak, hazırlanıp ayağımızın ucuna kadar getirilen bu sofranın hazırlanışını ve hazırlayanını nazara almadan, onu getirip önümüze koyan tablacıyı bahşişlere boğmaya benzer ki, يَعْلَمُونَ ظَاهِرًا مِنَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ عَنِ الْآخِرَةِ هُمْ غَافِلُونَ. Onlar, dünya hayatının sadece kendilerine bakan dış yüzünü bilirler. Ahirete bakan yönünden ise bütün bütün gafildirler. Evet, bunlar sırf sebeplere bakıp ilim ve marifet itibarıyla daha ilerisini göremeyen cahiller, nakıslar ve nankörlerdir. Kalple şükür, zahir ve batın bütün nimetleri ve bu nimetlerden yararlanmayı Allah'tan bilip, hayatın bu anlayışa göre yönlendirilmesi, şekillendirilmesidir. Ve aynı zamanda lisan ve cevarihle yapılan şükrün de esasını teşkil eder ki, وَأَسْبَغَ عَلَيْكُمْ نِعَمَهُ ظَاهِرَةً وَبَاطِنَةً. O, gizli açık nimetlerini bol bol size ihsan etmiştir. Beyanı onun keyfiyet buğutlarına وَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْصُوهَا. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız da saymakla bitiremezsiniz fermanı sübhanesi de kemmi sonsuzluğuna işaret etmektedir.
Cevarih ile şükre gelince o her uzuv ve her latifeyi yaratılış gayesi istikametinde kullanmak ve onlara mahsus kulluk vazifelerini yerine getirmekten ibaret sayılmıştır. Ayrıca lisanın şükrünü evrad-ı ezkar, kalbin şükrünü yakin ve istikamet, cevarihin şükrünü de ibadetü taat şeklinde yorumlayanlar olmuştur. Onun böyle bütün bir iman ve ibadete taallukundan ötürüdür ki, büyükler ona imanın yarısı nazarıyla bakmış, kendi şumulü içinde sabırla müşterek mütalaa etmişlerdir. Allah, kelamında pek çok defa şükrü emretmiş ve onu leallekum teşkurun ve seyezillahu şakirin gibi ayetleriyle emrin ve halkın gayesi göstermiş, göstermiş ve le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid. Eğer şükrederseniz ben de nimetimi artırırım. Şayet nankörlük yaparsanız biliniz ki azabım çok şiddetlidir. Fermanıyla şükredenlere mükafat vaadinde, küfran-ı nimette bulunanları da cezalandıracağı tehdidinde bulunmuştur. Bundan başka o kendisine şekur demiş ve bütün nimetlerin asıl kaynağına ulaşma yolunu da şükre bağlamıştır. Bağlamış ve bu mevzuun dolu dizgin şahsuvarlarından Hazreti İbrahim'i şâkiran li en'umih, onun nimetlerine karşı şükürle gerilmiş sözüyle, Hazreti Nuh'u da innehu kâne abden şekûrâ, şüphesiz o şükürle oturup kalkan sadık bir bende idi beyanıyla tebcil ve takdir etmiştir. Şükür önemli bir amel ve kıymetli bir sermaye olmasına rağmen ve kalilun min ibadiyeşşekûr, kullarımdan şükredenler pek azdır fehvasınca hakiki manada amili fazla olmayan bir ameldir. Gerçi efela ekûne abden şekûra, Rabbime çok şükreden bir kul olmayayım mı duygusuyla kıvrım kıvrım kıvrananlar ve bütün ömürlerini şükür kuşağında geçirenler de vardır ama yine de bunların sayıları oldukça azdır. Evet, insanlığın iftihar tablosu şükür kahramanı, değeri çok yüksek, amili çok az bu önemli amelin en önde geleniydi. O oturur kalkar şükreder ve yanına gelenlere de şükür tavsiyesinde bulunurdu.
Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allah'ım seni anmam, sana şükredebilmem ve sana ibadetlerin en güzeliyle yönelebilmem için bana yardım et. Onun sabah akşam dilinden düşürmediği nurlu sözlerdendi. Evet, eğer şükür nimete mazhar olanın onu verene karşı iki büklüm olması, sevgi ve alaka ile ona yönelmesi, bütün mazhariyetlerini itiraf etmesi ise yukarıdaki peygamber sözü bu hususların en kestirmeden ifadesi sayılır. Kimi aşa ekmeğe, evlad-ı yale ve barınacağı mekana, kimi bunlarla beraber varlığa, sıhhate ve afiyete, kimi bir adım daha ileri atarak imana, irfana, ruhani zevklere ve itminana, kimi de hamd ve minnet şuuruna şükreder. Bu sonuncusuyla insan, aciz, fakr ve yetersizliklerini birer sermaye olarak kullanabilir de, teşekkür devri daimleri, salih daireleri içine girerse, gerçek şakirinden olur. Bir hadiste ifade buyurulduğu gibi, Davut Aleyhisselam, Cenab-ı Hakk'a, Ya Rab, senin şükrünü nasıl eda edebilirim ki? Sana şükretmem dahi üzerimde şükrü gerektiren ayrı bir nimettir deyince, Cenab-ı Hak, işte şimdi tam şükrettin buyururlar ki, zannediyorum, ma şekernâke hakka şükrike ya meşkur. Ey her dilde meşkur olan Allah'ım, sana hakkıyla şükredemedik sözüyle anlatılmak istenen de budur. Hakiki şükür, nimetin tam bilinmesiyle gerçekleşir. Zira nimetin kaynağı ve onu verenin takdir edilmesi, büyük ölçüde nimetin bilinmesine bağlıdır. Nimetin bilinmesinden kabulüne, ondan da Cenab-ı Hakk'a yönelmeye uzanan çizgide iman ve İslam'ın hazırlayıcılığı, Kur'an'ın belirleyiciliği üzerinde her zaman durulabilir. Evet, Allah'ın üzerimizde olan lütufları, imanın ışığı altında ve İslam'ın emirlerini yaşarken daha bir belirginleşir, netleşir, duyulur, hissedilir hale gelir ve Allah tarafından aczimize, fakrımıza merhameten ve ihtiyaçlarımıza binaen hem de karşılıksız olarak verildiği görülür ki, bu da o ihsan ve lütufları bahşeden zata karşı bizde sena hislerini coşturur, coşturur. Ve emmâ bi ni'meti rabbike fehaddith. Şimdi gel Rabbinin nimetini anlat da anlat gerçeğine uyanarak emrolunduğumuz minnet ve şükran vazifesini ruhumuzun derinliklerinden fışkıran bir heyecanla yerine getiririz.
Aslında her insanda nimete ve nimet verene karşı perestiş hissi vardır. Ama bu hissin uyarılacağı, uyarılıp yönlendirileceği ana kadar o, tıpkı deryada yaşayan mahiler gibi başından aşağıya yağan nimetleri ne duyar ne de hisseder. Dahası çok defa onları çevresindeki basit sebeplere bile verebilir. Eğer biz etrafımızdaki nimetleri görmemeye körlük, sağırlık ve duygusuzluk diyeceksek, mazhar olduğumuz bunca şeyi kör, sağır ve duygusuz sebeplere havale etmenin de inhiraf olduğunda şüphe yoktur. Men lem yeşkuril kalile lem yeşkuril kesir. Aza şükretmeyen çoğa da şükretmez. Veya men lem yeşkurin nase lem yeşkurillah. İnsanlara karşı şükran ve minnet hissi taşımayan Allah'a da şükretmez. Sözleri birinci şıkka bakar ve mutlak şükrün önemini hatırlatır. Veşkurû li ve lâ tekfurûn. Sadece bana şükredin ve zinhar nankörlükte bulunmayın. Veya va'buduhu veşkurû lehu. Yalnız ona kullukta bulunun ve ona şükredin gibi ayetler de ikinci şıkkı nazara verir ve hakiki tevhidi ihtar eder. Ayrıca şükrün esasını teşkil eden hususlar itibarıyla onu şu üç bölüm içinde mütalaa etmek mümkündür. bir. Herkes tarafından nimet olduğu kabul edilen, avam havas, müslim, gayrimüslim herkesin sevip arzu ettiği nesnelere karşı şükür ki açıktır. Üzerinde fazla durmaya değmez. iki. Zahiren bir kısım sevimsiz şeylere karşı şükür ki, dış yüzü itibarıyla ağır, ifası zor ve ancak hadiselerin perde arkasına muttali olanlara Allah'ın lütfudur ve rıza televvünlüdür. üç. Hayatlarını mahbubiyet yörüngesinde sürdürenlerin şükrüdür ki, nimetlere hep nimeti veren açısından bakar. Onun büyüklüğüyle lütufları, ihsanları duyar ve ömürlerini şuhudun engin hazları içinde geçirirler. Kullukları ayrı bir zevk zemzemesi, gönül hayatları ayrı bir aşk-ı şevk tufanı ve hakla münasebetleri de ayrı bir temkin disipliniyle şuhudun engin hazları içinde. Böyleleri sürekli mevcudu bağlama ve mefkudu avlama peşindedirler. Elde ettikleri mukaddes ve akdis feyizlerle her an daha bir renklenip, derinleşip yollarına devam ederken, nazar ağları da her an ayrı ayrı varitlere serilir, avlar, dolar ve taşar.
Allahümme ec'alna min ibadikel muhlasinel mahbubinel mukarrabin. Ve sallallahu ala seyyidil muhlasinel mahbubinel mukarrabin.